Fransa geçmişinden kurtulabilecek mi? Sömürgecilik faaliyetleri kapsamında koloniler kurarak özellikle Afrika'daki sömürgelerinde büyük insan hakları ihlalleri yapan Fransa'nın tarihinde gerçekleştirdiği katliamlar uluslararası kamuoyunun vicdanını rahatsız etmeye devam ediyor. Fransa 1524'te başlattığı sömürgecilik faaliyetleriyle Afrika'nın batısında ve kuzeyinde 20'den fazla ülkede hakimiyet kurarak kıtanın %35'ini 300 yıl boyunca kontrolünde tuttu. Senegal, Fildişi Sahili ve Benin gibi ülkeler o yıllarda Fransa'nın köle ticaret merkezleri olarak kullanıldı ve bölgedeki tüm kaynaklar sömürüldü. Fransa 2. Dünya Savaşı'nın ardından bağımsızlık mücadelesine girişen ülkelerdeki ayaklanmaları şiddetle bastırarak 2 milyondan fazla Afrikalı'nın hayatını kaybetmesine sebep oldu. Fransa özellikle Cezayir'de çok büyük bir soykırım gerçekleştirdi. Cezayir Bağımsızlık Savaşı'nda 1 milyon kişi Fransızlar tarafından katledildi. Fransa'nın Cezayir'deki sivilleri kurşuna dizdiği görüntüler mevcut. Ancak buradan yayınlayamıyoruz. Fransa ayrıca soykırım belgelerine erişimi engellemek için her şeyi yapıyor. Fransa'nın bir başka büyük suç işlediği yer yine bir Afrika ülkesi olan Ruanda. Tarihin en büyük soykırımlarından biri olarak kabul edilen Ruanda soykırımında 800 bin kişinin hayatını kaybetmesinde Fransızların rolü büyük. Ruanda soykırımından hemen önce bölgedeki Fransız askerlerinin aldıkları istihbaratları değerlendirmeyerek bölgeden ayrıldığı, bazı Fransız askerlerinin ise bizzat katliamlara destek verdiği uluslararası raporlara yansıdı. Fransa'nın Ruanda'da soykırımı engellemek yerine soykırımı yapan Hutu hükümetine silah ve bilgi sağladığı da tespit edildi. Bugün ise Fransızlara karşı yapılan bağımsızlık savaşlarında büyük kayıplar veren ve ekonomileri çöken ülkelerden Fransa'ya gelen işçilerin düşük ücret karşılığında daha ağır şartlarda çalıştırıldığı biliniyor. Sizce Fransa geçmişinin bu ağır yükünden kurtulabilir mi?